Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kedim Kömür'ü göstereceğim. Evet. Bunu göstereceğimi size söylememiştim ama bu benim kedim.
Uyuyor mu bu?
Uyuyormuş. Kedi.
Gözünü açtı.
Kedi. Kedi.
Kedinin gözü.
Kedi.
Kedinin gözü.
Pis, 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 pis.
Kedinin gözünü görüyor musunuz arkadaşlar?
Kedi buraya bak. Arkadaşlar bu benim kedim. Pis, pis, pis. Çok gel kedi.
Kedi.
Kedi gel. Gel, gel kedi. Gel sana yemek vereceğim. Pis, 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 pis. Arkadaşlar kedim burada. Aşağı indi. Aşağı indirttim. Merhaba da kedi. Aa, kedi ne yapıyorsun? Kamerayı mı yiyeceksin ya?
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam sessiz ol, tamam sessiz ol. Kedi yakınlaş.
Görüyor musun arkadaşlar?
Arkadaşlar bir dakika. Kedimi yakınla.
İki tane kedi var.
Bakın arkadaşlar yakınlaştırdım kedimi. Kedim gidiyor şu anda.
Gidiyor.
Kedi. Kedi.
Kedi yakında.
Su içmeye gidiyor. Biraz daha yakınlaştıralım.
Uçuyor kedi. Kedi.
Arkadaşlar. Yapma kedi. Kardeşim yapma. Kardeşim yapma.
Kedi diyeceksin kardeşim dedi.
Ya tamam kardeşim sen yapıyorsun. Tamam kardeşim çekil.
Kedi. Suyuna bakacağım ha.
Yok yok bakma bakma.
Neden?
Tamam kedi bak. Gel. Yine bakalım senin canlı kedişim. Su mu içiyorsun sen?
Su ne kadar istiyor?
Evet arkadaşlar profil şeklimin
Bu ara
kedime bakın. Kedim su içiyor. Kedi iyi misin? Tatlış kedim benim.
Suyun içinde su bitti lan.
Kardeşim bir çekil.
Suyun
içinde mi? Su bitti. Yok bitmemiş kedi. Aslında yakınlaştırmadım arkadaşlar. Benim kedim.
Kedi.
Kedi kafana. Kulaklarına bakın arkadaşlar. Kulak. Kulaklı kedi. Kulaklık takıyor bu kedi.
Kulaklı.
Kediciğim. Babay de. Babay de akıllım. Sen ne tatlı kedisin. Oo, yerim ben seni. Babay de. Babay.